Merhaba arkadaşlar, yepyeni bomba gibi bir video ile birlikte karşınızdayım. Hepinizin bildiği gibi Mobile Legends oyunumuzun etkinlik alanına devasal ödüller kazanacağımız Link etkinliği geldi. Bu etkinliği ben de ilk başlarda umursamıyordum ama Ahmet biliyorsunuz Konya'dan yanıma geldi, misafirim. Etkinlikten Çark Epic kostüm çıkartınca bu videoyu çekeyim dedim ben, çekmeliyim dedim yani. Sizlerin huzurunda ben de deneyeceğim. Ahmet, kostüm nasıl lan?
Abi mükemmel. Zaten oyunda en çok istediğim kostümlerden biriydi. Onu da bu etkinlik sayesinde çok rahat çıkardım ya.
Oğlum beleşçi misin oğlum? Bak o kostümün çıkma ihtimali ne biliyor musun?
Yani.
Yüzde sıfır nokta sıfır bilmem kaç mı ne biliyor musun? <laughs> Çok ballı.
Abi işte gönlümüz temiz demek ki yani. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bu etkinlikten neler kazandım? Görevleri hızlı bir şekilde nasıl tamamladım? Bu tarz etkinliklerde siz de görevleri çok hızlı bir şekilde tamamlayıp ödülleri hızlı bir şekilde nasıl alırsınız? Hepsini bu videoda sizlere anlatıyor olacağım. Bakalım ben neler kazanacağım. Şimdi hızlı bir şekilde şimdi git butonuna basıyorum. Etkinlik ekranına geldik. Şimdi etkinlikle ilgili detayları vereyim. Ondan sonra ödülleri toplayacağız. Hiçbir şey toplamadım. Ve bu kadar hızlı bir şekilde nasıl bu etkinlikten faydalanabiliyorum ondan bahsedeceğim sizlere. Benim bir tane grubum var arkadaşlar. Mobile Legends Türkiye grubu M L T G. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Bu tarz etkinliklerde sürekli o gruplarda postlar açıyoruz ve insanlar birbirine yardım ediyor. Böylelikle çok hızlı, yani saatler içerisinde, iki üç saat içerisinde hızlı bir şekilde link etkinliklerindeki görevleri tamamlamış oluyorsunuz. Sizler de buradan grubuma gelerek bu tarz etkinliklerden faydalanabilirsiniz ve farklı eğlenceli içerikleri de görebilirsiniz. Neyse, reklamı geçelim arkadaşlar. Şimdi olaya dönelim. Buradaki arkadaşlar kısmından farklı arkadaşlarınıza yardımcı olarak görevleri tamamlıyorsunuz. Bunun dışında paylaş butonunu kullanarak buraya gelen ekstra görevleri tamamlıyorsunuz. Bazen video izle diyor, bazen arkadaşlarının linkine tıkla diyor. Bunun dışında arkadaşlar kısmında yine paylaş butonu var. Buna tıkladığınızda buradan Facebook, WhatsApp, Twitter ya da bağlantıyı direkt buradan kopyalayarak farklı gruplarda paylaşabiliyorsunuz. Bu yöntemi uygulayarak hızlı bir şekilde enerjinizi dolduruyorsunuz. Şu anda benim enerjim fullenmiş durumda. Ödülleri toplayacağım. Ama ilk başta şu Benedetta resminin etrafındakileri toplayacağım. Şöyle tıklayalım. Sanırım ödüllerin hepsi oyun içi posta kutuma gidecek arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şuna da tıklayayım. beş yüz K. O beş yüz müydü lan? Şöyle kapatayım, neydi? Aynen beş yüz K. Şey beş bin K lan. yedi bin beş yüz K. Tamam. Bunların hepsi benim oyun içi postama gidiyor. Onu da göstereceğim sizlere. Otomatik gidiyor. Ödüllerini orada göreceğiz. Yani şunlardan birisi de çıkabilir arkadaşlar. Neyse. Alttaki ödülleri toplayalım. Enerjiye tıkladım. Bakalım ne verecek. Yani şunların hepsini kazanma ihtimalimiz var. Şu aşağıdakilerden herhangi birini diyeyim sizlere. Şunu alalım. Bunda ne var? Bakalım ya, ben aslında var ya, kostümden ziyade büyülü çark iksiri benim işimi çok görür. Hani şöyle bol bol verse var ya, üf, tadından yenmez.
Evet, toplamaya devam ediyorum. Birazdan da o büyülü çarkı neden bu kadar çok istedim sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bakalım ödüllerimiz ne olacak? Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, bu etkinlikteki bütün ödülleri topladık. Şimdi oyun içine giderek bakalım bize ne gibi sürpriz ödüller çıktı. Devasa ödül diyor abi. Bakalım nedir o devasa ödüller. Evet arkadaşlar, şu anda oyun içi ekrana geldim. Gelen postama bakıyorum. Neler var neler. Açılmıyor bile abi, kasıyor. Heh. Abi şuraya bakar mısınız ya? Bir sürü ödül. Acaba bunlardan neler çıkacak? Çok merak ediyorum. Oğlum Alice kostümünü istiyorum ya. Ne diyor? Teşekkür bir milyar indirme. Şu neymiş? Küçük amblem sandığı. Tamam, bunu geç. Şimdi kullandı. Tamam. üç tane sihir tozu. Bayılırım. Bu neymiş? Rastgele deneme kartı. Abi Alice kostümü nasıl çıkar sana ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Herkese çıkmıyor abi.
Varmış bende. Ya bal mı yedin? Sabah reçel yedin. Ondan olur mu kahvaltı?
Ondan önce uyanır uyanmaz ceviz yemiştim.
Vay. Neyse. Aha. Rastgele kostüm deneme kartı. Nana falan diyor. Neyse bunu geç. Şimdi kullan diyelim. Etkinlik açık değil. Neyse beklesin. Şu ne? Küçük amblem sandığı al diyelim. Şimdi kullan diyelim. Tamam, bu neymiş? Oo, büyülü çark iksiri en sevdiğim. Birazdan niye öyle dedim anlayacaksınız arkadaşlar. Ee, burada ne varmış? Roger'ın deneme şeysi. Geç. Geç. Oo, Zodiac çevirme emoji. Tamam. Şuna bakalım. Bu ne diyor? Tamam. Şimdi kullan diyelim. Onlar da bende varmış. Çok enteresan arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Bu videoda gördüğünüz gibi bana Fıs Ahmet'e ne bileyim yani.
Cos. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bir de bu tarz etkinliklerden hızlı bir şekilde faydalanmak için açıklama kısmındaki grubuma gelip üye olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.